Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi jiroskopumuz böyle. Sadece bir CD'nin üzerinde duruyor şu an. Böyle bir jiroskop yaptık arkadaşlar. Şöyle dengede durabiliyor. Sadece bir CD'nin üzerinde. O zaman hadi jiroskopumuzun yapımına geçelim. Deney Yapabilirsin kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir jiroskop yapacağız. Jiroskopun da kısaca özelliklerini anlatayım sizlere. Jiroskop aslında düz döner, Türkçe'de ismi. Ve işte uçaklarda, gemilerde, manyetik pusulalarda kullanılıyor. İşte dengeyi sağlamada, rota bulmada, uçakta rotasını bulmada ve gemilerde dengeyi sağlamada kullanılıyor. Ve şöyle de bir özelliği var. Telefonlarımızda ekranın dönmesine yarıyor. Öyle bayağı bir kullanım alanı var yani. Günümüzde de elektromanyetik sistemlerle üretiliyor. Biz de bugün jiroskop yapacağız arkadaşlar. Şöyle malzemelerimi tanıtayım. Yapıştırıcımız var. Böyle bir bantımız var. Böyle olmasına dikkat edelim. Çünkü bu tip bir bant lazım bize. CD'miz var bir tane. Şöyle göstereyim CD. Motorumuz var. Şöyle minik bir motor. Bunu zaten her yerde bulabilirsiniz. Şöyle pil yatağımız var arkadaşlar. Pil yatağının şurasında düğme var. Bu düğme pil yatağında yoksa sizin şöyle ayrıyeten bir düğme kullanmanız gerekebilir. Bu malzemeleri koyuyorum. Buradan da iki pil gerekiyor bize. İki tane pil. Şöyle bir araba tekerleği, oyuncak araba tekerleği kullanacağız. Bir de şöyle bir kartonumuz var arkadaşlar. Ben şöyle daha renkli görünsün, güzel görünsün diye Newton renk çarkı yapmıştım. Ondan kopardım. Siz böyle bir karton kullanabilirsiniz. Ben böyle kullanacağım arkadaşlar. Malzemelerimiz böyleydi. Şimdi jiroskopumuzun yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk aşama olarak şöyle CD'mizin ortasına motorumuzu yapıştırdık. Ben şimdi hafif yapıştırdım. Şimdi biraz daha yapıştıracağım. Bu arada bunun tam CD'nin ortasına gelmesine dikkat edelim motorun ucunun. Şimdi ben biraz daha yapıştıracağım, süreceğim. Daha iyi yapışsın diye, sağlam olsun diye. Yapıştırıcımızı açtık. Sonra buraya bu şekilde sürdük. Şimdi arkadaşlar bunu şuraya koyuyorum. Şimdi de şöyle bir kartonumuz vardı. Bu kartonu da etrafına yapıştırıcı süreceğim ve bantımızın üzerine yapıştıracağım. Kenarlardan.
Evet, şu şekilde sürdük. Yapıştırıcımızın kapağını kapatıyoruz. Şimdi ise arkadaşlar bunu tam şu şekilde, zaten bantın büyüklüğünde kestim ben bunu. Bu zaten bandın büyüklüğünde. Siz de bunun büyüklüğünde bir karton keserseniz güzel olur. Böyle yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi bunların kurumasını bekleyeceğiz. Hadi o zaman diğer aşamamıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer aşama olarak şu şekilde yine yapıştırıcıyla şuraya. Şimdi şu pil yatağımız vardı. Bunun arkasına, çevresine arkadaşlar yapıştırıcımızdan süreceğiz. Ve CD'mizin üzerine yapıştıracağız. Şu şekilde. Kapatıyorum. Şu şekilde alıyorum ve şu motora yapışık olursa daha güzel olacaktır. Şöyle motora dibine getiriyoruz. Ve böyle bunu kurumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu kartonumuzda bandımız kurudu. Yapıştırmıştık onu da. Şimdi ise yapıştırıcımızı alıyoruz. Bu şekilde tekerimizi alıyoruz. Ve tekerin şu etrafına şu şekilde yapıştırıcıdan sürdük. Şunu böyle biraz koyuyorum. Bunu kapatıyorum. Şimdi ise bu tekeri alıyoruz. Bu şekilde yapıştırıcı sürdüğümüz kısmı ters çeviriyoruz. Ve buraya arkadaşlar yapıştıracağız tam ortaya. Tam ortasına denk gelmesine dikkat edelim. Bu arada ben bu yapıştıracağım yere de yapıştırıcı sürdüm, zemine yani. Daha iyi yapışması için. Ve şöyle tam ortasını seçtim diye düşünüyorum. Siz de görüyorsunuz. Siz de tam ortasını seçmeye dikkat edin. Yoksa çalışmayabilir jiroskopumuz. Şimdi bunların da kurumasını bekliyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle pil yatağımızı yapıştırmıştık. Onun üzerine pillerimizi taktık ve kablolarımızı bağladık motora. Ondan sonra motorumuzu kontrol ettik şöyle. Çalışıp çalışmadığını düğmeye basarak. Ayrıca düğmeniz de yoksa zaten bu pil yatağın düğmesi, bunu da buraya yapıştırarak devreye bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de biz buraya tekerleğin şöyle ortasına yapıştırıcı sürdük. Bu motorun şurasını şu şekilde buraya Yapıştırıyoruz. Ve arkadaşlar bantla CD birbirine değmeyecek. Değmemesi önemli arkadaşlar. Şimdi ben bunu kurumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi jiroskopumuz hazır. Ama biz şöyle üstünden bantla sabitledik motorla pili. Yerlerinden kaymasınlar diye. Ve şöyle renk çarkı da oldu aynı zamanda. Gördüğünüz gibi renk çarklı yaptığım için. Bir de arkadaşlar şu bandın CD'ye değmemesi gerekiyor. Ona da dikkat edelim. Bir de koyarken, yani şimdi koyacağız jiroskopumuzu. Pil aşağıda kalacak. Zaten pili yukarıda tutsanız bile pil aşağı geliyor. Çünkü ağırlık orada olduğu için. Hemen çalıştırıyorum. Bayağı hızlandırmamız gerekiyor öncelikle. Evet arkadaşlar. Şöyle jiroskopumuzu koyduğumuzda sadece bir CD'nin üzerinde bu kadar şey durabiliyor. Gerçekten ilginç bir deney oldu bu da. Güzel bir şey oldu. Siz de bunu evinizde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Koyunca gördüğünüz gibi sadece şöyle bir CD'nin şu kısmında durabiliyor arkadaşlar. Gayet güzel bir deney oldu diyelim. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu videomuz da böyleydi. Görüşmek üzere.